Hiç koşuya katılmadan bir yarışta kendini nefes nefese buldun mu? İşte tam olarak o anı yaşıyorum. Demirkazık Kamp Eğitim Merkezi'ndeyiz. Scarpa, Deuter, Kafis ve Propi standlarının enerjisiyle çevriliyiz. Bizler ise kit dağıtımı ve malzeme kontrolündeyiz. Sabah saat 6'da 45 kilometrelik ilk etap başlıyor. Demirkazık'tan Hacer Vadisi'ne uzanan parkur. Cesaretin gerçek tanımı bu olmalı. Aladağlar, burada sadece bacaklar değil, irade de sınanıyor. Saat 5.30 ikinci gün başlıyor. Aladaglarepictrail için boşuna Türkiye'nin en kaslı koşusu denilmiyor. Sıcak hava, sert eğimler, bitmeyen patikalar. Sonunda 100 kilometre geride kalıyor. Ve final günü. 13K, 25K ve 125K'nın son etabı aynı anda başlıyor. Start alanı adeta bir festival. Kahkahalar, alkışlar ve enerjiyle dolu. Sporcuların parkura çıkışı, koşarkenki kararlılıkları ve ardından bitiş çizgisindeki zafer anları. İşte tüm bunlara tanıklık etmek gerçekten nefes kesiciydi. 3 gün, bir ömürlük deneyim. Yorulduk, güldük, öğrendik ve ödül törenindeki sporcuların mutluluğunu paylaşmak her şeye değerdi. Peki sen hangi parkura adım atardın? Beğenmeyi, paylaşmayı ve sayfayı takip etmeyi unutma.